Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Çiçek Otlu, buyurun.
Ekranı başında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, şimdi yargı bağımsız mı diye tartışacağız ama hapishanelerde hukuksuz bir şekilde tutulan ilk başta Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ı, Can Atalay'ı, Selçuk Kozağaçlı'yı, Osman Kavala'yı, Leyla Güven'e de buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyorum DEM Parti adına. Yargı bağımsız mı tartışması epeydir sürüyor ama şu gözüküyor İstanbul'da: herkes Çağlayan Adliyesi'nden geçecek ve Silivri'ye konuk olacak gibi görülüyor. Çünkü sabah şafak operasyonlarıyla eğer kadın cinayetlerine itiraz ediyorsanız bu ülkede, işçi sınıfının yanındaysanız, Kürt halkının yanındaysanız, eğer hayvan haklarına itiraz ediyorsanız, ekolojiden yanaysanız, yani DEM Parti'nin programını savunuyorsanız sizin yolunuz Çağlayan'dan, adliyelerden geçecektir. Tek bir iddianame hazırlamışlar, kopyala yapıştır. Adı Halkların Demokratik Kongresi oluyor, bir bakıyorsunuz, bir bakıyorsunuz DEM Parti oluyor, bir bakıyorsunuz E S P oluyor, bir bakıyorsunuz başka bir isim oluyor. Bu ülkede kopyala yapıştır anlayışıyla devam ediliyor. Halklar iradesine karar vermiş. Kürt halkı diyor ki Van Belediyesi'ni şu eş başkanlarım yönetecek. Hakkari diyor ki bu yönetecek. İstanbul diyor ki halkı burası yönetecek. Halkların iradesine kabul etmeyen yargı ise ben bu halkın iradesini tanımıyorum diyor ve sarayın iradesiyle kayyum atıyor, gözaltı yapıyor ve tutuklama yapıyor. Çağlayan Adliyesi'ndeydik. Anadolu Haber Ajansı her zamanki yaptığı haber tarzıyla tutuklama kararı çıkmadan tutuklandığını söyledi. Ya da bize yönelik, Halkların Demokratik Kongresi'ne ya da DEM Partisi'ne yönelik her gün kara propagandayla A Haber iddianame hazırlıyor ve yargının bağımsız olmadığını burada görüyoruz. Önceleri Akı, e, Zekeriya Öz vardı, İrfan Fidan vardı, şimdi Akın Gürlek var. Akın Gürlek'in eğer savcı olarak karşısına çıkmışsanız sizin hiçbir şekilde ifadenizi almıyor ve direkt tutuklamaya sevk ediyor. Eğer gözaltına alınmışsanız İstanbul'da biliyorsunuz ki mutlaka tutuklanacaksınız ve Silivri'ye gideceksiniz. Yargının neresi bağımsız? Şimdi gazeteciler gözaltına alındı. Hakikati halka ulaştırmaya çalışan, oradaki söz, eylem, örgütlenme özgürlüğünü savunan gazete Gözaltına alındı ve tutuklandılar. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları gözaltına alındığında sosyal medyaya daraltma yaptınız ve sosyal medyada söz, eylem, örgütlenme özgürlüğünü isteyen, bu ülkede politik özgürlük diyenlerin sosyal medyalarına erişimi yasakladınız. Hangi yargının bağımsızlığından söz ediyoruz? A K P iktidarı yanlısı değilseniz, A K P ile yan yana yürümüyorsanız siz kesinlikle yargının darbesiyle, gözaltısıyla, tutuklamayla karşılaşıyorsunuz. Ama bu ülkede Engin gibi, Dilan Polatlar gibi yolsuzlukla kara para aklayanlar dışarıdadır. Ama bizim M Y K üyelerimiz, ama bizim önceki genel eş başkanlarımız ya da halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarımız, eş başkanlarımız gözaltına alır ve tutuklanır.